Namağlup liderlik koltuğunda oturan Okan Buruk yönetimindeki Cimbom deplasmanda rakibini 3-0'lık net bir skorla yendi. Bu sonucun ardından Sarı Kırmızı ekip Süper Lig'de rekor kırdı. Antalyaspor'u mağlup ederek üst üste 13 dış saha maçından galibiyetle ayrılıyor. Okan Buruk hepsini kırıyor. Corendon Airlines Park'ta oynanan maçı Galatasaray 3-0 kazanırken müsabakanın gollerini 10. dakikada ve 52. dakikada Mauro Icardi ve 90+3'te Osimhen kaydetti. Evet kral, Antalyaspor ise 8. sırada kaldı. Alex de Souza'nın takımı hiçbir varlık gösteremezken Galatasaray Antalya engelini çok rahat her türlü istatistikle iyi bir şekilde geçti. Bu arada Corendon Airlines Park'ta, evet görüntü de oradan. Evet kral, bu taraftan da sana şeyi anlatmam lazım. Evet, analizlerimiz var. Analizlerle de ilgili bir saniye onu da hemen yapayım. Çünkü bizim ekranımızı kapıyor. Kapanmadan hemen onu yapacağım. Bir taraftan dakika daha 10, Mertens ortayı yapıyor duran toptan ve Icardi iki kişinin yanından vuruyor. Ne diyorsun kral bu duruma? Bu gole ne dersin?
Burada defansın çok büyük hatası var Yücel. Bu kadar rahat bırakırsan Icardi'yi Elinoğlu gelir fileleri havalandırır. 10. dakika kornerden. Tabii bu bir duran top klasiğidir. Biz defalarca söylüyoruz. Duran toplar çok önemli. Çok dikkat edilmesi lazım ve genelde %70'inde duran topların goller öyle oluyor. Ama biz anlata anlata dilimizde tüy bitti. Onlar da tüy eksilmedi. Ne yazık ki kabullenmek istemiyorlar ama biz buradan söylemeye devam edeceğiz Yücel. Icardi çok mu güçlü? Hayır. Fizik gücü iyi mi? Hayır. Ama durarak da oynasa bu ligde iş yapıyor. Goller atıyor. Bu da bir gerçek. Tebrik ederim. Ama ben geçen günkü gibi yani Icardi'nin çok formda olduğunu, çok güçlü ve kuvvetli olduğunu, daha çok idman yemesi gerektiği düşüncesindeyim. Şunu da ilave etmek istiyorum müsaade edersen. Biz Icardi'leri bu kadar para öderken lig için değil tabii ki Avrupa için bu paraları verdik. Avrupa'da görüyoruz neler yaptıklarını. Elin adamı hiç konsantrasyonu eksik mi? Bak. Hiç pozisyon veriyor mu? Baksın. Birebir mücadelelerde hep yurt dışında oynadığımız takımlar kazanıyor. Icardi yerlerde her zaman olduğu gibi son, yani bu sene için söyleyelim. Geçen sene biraz daha iyiydi. Ama her geçen sene, geçen gün dibe vuruyor bana göre. Çünkü idmanda yok, motivasyonda yok, moralde yok.
Yani birçok şeyde eksiği var. Gerçek bir profesyonel değil.
Evet.
Ne yapılacak bilemiyorum ama bir Osimhen'e bak bir de
Kral atıyor. Kral atıyor. Ama şimdi Fenerbahçe'ye de bakıyorum.
ama Türkiye'de atıyor Yücel.
Fenerbahçe'de tamam doğru ama Türkiye'de kral doğru ama Fenerbahçe'deki Türkiye'de de atamıyor.
Ama Yücel Türkiye'de atıyor kardeşim.
Yurt dışında da zorlanıyor Fenerbahçe'deki. Ona ne diyorsun?
Yücel onu gelince konuşacağız. Onu da gelince konuşacağız tabii ki.
Tamam.
Şart oldu ama burada biz şimdi Icardi'yi ve Galatasaray'ı konuşuyoruz.
Evet.